Merhaba tarih meraklıları. Bugün sizleri Maya uygarlığının en göz alıcı şehirlerinden biri olan Chichen Itza'ya götürüyoruz. Meksika'nın Yucatán Yarımadası'nda yer alan Chichen Itza, dünyanın yedi harikasından biri sayılan büyüleyici bir Maya şehri. Birinci yüzyılda zirveye ulaşan şehir, onuncu yüzyılda gizemli bir şekilde terk edilmiş. Hadi başlayalım. Chichen Itza'nın en ünlü yapısı hiç şüphesiz El Castillo, yani Kukulkan Piramidi. Tam yirmi dört metre yüksekliğindeki bu piramit, Maya mimarisinin bir şaheseri. Ama en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Yılın ekinokslarında, yani güneşin tam doğu ve batıdan doğduğu günlerde, güneş ışığı piramidin merdivenlerinde yılan şeklinde bir desen oluşturuyor. Büyüleyici, değil mi? Chichen Itza'nın bir diğer harikası ise Karakol, yani İnci Sütunu. Bu yuvarlak yapı, Mayaların gökyüzünü inceledikleri bir gözlemeviydi. Venüs gezegeninin hareketlerini takip etmek için kullanılıyormuş. Mayaların astronomiye ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Sırada Gran Juego de Pelota var. Bu devasa top sahası tam yüz altmış sekiz metre uzunluğunda ve yetmiş metre genişliğinde. Canlandırın gözünüzde, burada heyecanlı ritüel oyunlar oynanıyor. Hatta bazen ölümle sonuçlanan törenler bile düzenleniyormuş. Savaşçılar Tapınağı ise süslü kabartmaları ve devasa sütunlarıyla Mayaların savaşçı ruhunu gözler önüne seriyor. Cenote Sagrado, yani kutsal su kuyusu ise kurbanların tanrılara sunulduğu gizemli bir yer. Gördüğünüz gibi Chichen Itza sadece tarihi kalıntılardan ibaret değil. Maya uygarlığının tüm ihtişamını, kültürünü, dinini ve bilimsel ilerlemelerini yansıtan bir hazine. Gelin bu büyüleyici şehri daha yakından keşfedelim.